Değerli basın mensupları, MÜSİAD Kahramanmaraş Şubemizin değerli yönetim kurulu üyeleri, bu kahvaltıya sabahleyin hep beraber hoş geldiniz diyorum. Bugün sizleri aramızda görmekten büyük bir mutluluk duyuyorum. Biz MÜSİAD Kahramanmaraş Şubesi olarak 9 Mart 2024 tarihinde olağanüstü genel kurulumuzu yaptık. Akabinde hemen Ramazan başladığı için değerli basın mensuplarıyla bir araya gelememiştik. Bunun için bayram sonrası bu kahvaltılı basın toplantısını icra ediyoruz. Sözlerime başlamadan önce öncelikle 6 Şubat depremlerimizin Maraş'ımıza büyük zarar verdiğini, deprem şehitlerimize Allah'tan rahmet, kalanlarımıza sağlık, sıhhat, afiyet diliyorum. Gerçekten büyük bir depremdi, 100 yılın depremiydi. Dolayısıyla büyük maddi hasarlar, bunun yanında sosyal ve psikolojik hasarlar da meydana geldi. İnşallah bu deprem sonrası oluşan zararları hep beraber çalışarak Maraş'ı eskisinden daha ileri seviyeye hep beraber taşıyacağız inşallah. Başkanı seçilmiş olduğum MÜSİAD hakkında da kısa bir bilgi vermek istiyorum. MÜSİAD 81 farklı ülkede 95 noktada, Türkiye'de de 84 noktada faaliyet göstermektedir. Kamu yararına bir dernektir. Cumhurbaşkanı kararı ile kamu yararına dernek olarak tespit edilmiştir. Kamu yararına dernek olmanın şartları vardır tabii ki. Bunlardan bir tanesi kamu yararını gelişime, iktisadi gelişime ve kamuya faydalı bir dernek olarak faaliyet göstermesi gerekmektedir. Dolayısıyla MÜSİAD da kamu yararına bir dernektir. MÜSİAD aynı zamanda Türkiye'deki sanayici ve iş adamlarının sesini duyurmak, onların ortak çıkarlarını korumak, bulunduğu şehrin ve Türkiye'nin ekonomik gelişmesine katkıda bulunmak amacıyla kurulmuştur. Yeni yönetimimizle birlikte aldığımız kararlardan bir tanesi yeni yönetimin hesap verebilir, şeffaf, açık, kurumsal kimliğini ön plana çıkaran ve MÜSİAD kimliğiyle bir marka oluşturmayı düşünen bir yönetim kurulu olarak görev yapıyoruz ve amacımız da budur. Yani şahıstan daha ziyade, başkandan daha ziyade kurumsal kimliğimizin ön planda olacağını söylemek isterim. Basınımızla da hep beraber kamuoyunu bilgilendirmek, Kamuoyuna yön vermek amacıyla siz değerli basın mensuplarıyla her zaman bir araya gelmek isteriz. Yani zaten demokrasinin dördüncü kuvveti de basındır. Basının amacı da halka doğru bilgileri aktarmak, kamuoyunu doğru yönlendirmek. Bu amaçla herkese, bütün basın mensuplarımıza kapımız açıktır. 31 Mart 2024 tarihli seçimlerimizde vatanımıza ve milletimize hayırlı uğurlu olsun. Vatandaşın kararı hepimizin başının üstündedir. Vatandaş ne demişse doğru söylemiştir. Bunu kabul etmek lazım. Bunu da ayrıca belirtiyorum ve bütün belediye başkanlarımıza başarılar diliyoruz. Bu anlamda zaten hepsiyle de randevu alıp görüşeceğiz. Hepsine başarı dileklerimizi ileteceğiz. Biz MÜSİAD olarak terörle iltisakı veya ilişkisi olmayan bütün partilerle beraber çalışma niyetindeyiz. Bunu da özellikle söylemek isterim. Biliyorsunuz Kahramanmaraş ve 11 ilde meydana gelen deprem sonrası mücbir sebep hali son kez 4 ay daha uzatıldı. Yani 30 Nisan'da biten mücbir sebep hali 4 ay daha uzatılarak Ağustos sonuna kadar uzatıldı. Bana göre biraz eksik kaldı. En az yıl sonuna kadar olmalıydı bu mücbir sebep halinin uzatılması. Bununla birlikte tabii ki bu 14-15 aylık süreçte mükelleflerin bir sürü vergi borcu, SSK borcu birikti. Şimdi bunların hepsinin mücbir sebep sonunda ödenmesi firmalara büyük bir maliyet getirecektir. Bunun için gerek vergi olsun, gerek SSK olsun hiçbir teminat, hiçbir rasyo, hiçbir şart olmadan faiz şekilde en az 24 ay taksitlendirmesi bence gerekmektedir. Onun haricinde Kahramanmaraş Ticaret Odası önderliğinde Kahramanmaraş Teknoloji AŞ girişimi var biliyorsunuz. Bu savunma sanayine yönelik bir yatırım. İnşallah sonuçlanır ve Maraş'a yeni bir yatırım çeşidi olmuş olur. Hatta katma değerli bir üretim çeşidi olmuş olur. Şu ana kadar aldığımız bilgilere göre 168 başvuru olmuş ve 220 milyon dolar da sermaye taahhüt edilmiş. Bu Maraş'ın bana göre geleceği için güzel bir yatırım. Çünkü Maraş'ta emek yoğun sektör olan tekstil ve mutfak, çelik mutfak eşyaları konusunda bir kümeleşme var. Bunlar da işçilik maliyetlerine, emek yoğun maliyetlere bağlı olduğu için Türkiye'mizde de asgari ücret tutarları artık 500 doların üzerinde olmaya başladı. Dolayısıyla emek yoğun sektörler Türkiye'den yavaş yavaş ücretin daha düşük olduğu ülkelere kayacaktır. Bu anlamda savunma sanayi katma değerli yatırımların Maraş için çok iyi olacağını düşünüyoruz.
Onun haricinde özellikle bir şey daha vurgulamak istiyorum. O da Kahramanmaraş'ta gerçekten güzel bir sanayi yatırımı var ve birikim var. Bunu kabul etmek lazım. Ama Maraş'ın turizm ve ticarette ilerlemesi gerekiyor. Yani gayet güzel doğal turizmi, tarih turizmi bunlar var. Tabii gastronomi turizmini de saymıyorum ama o da gayet güzel yemeklerimiz var. Dolayısıyla bu yönlerde şehrin orta kesimini geliştirecek, orta kesim oluşturacak sektörlere yönelmek gerekmektedir. Bu anlamda kahvaltımıza bizleri kırmayıp teşrif ettiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bundan sonra her zaman görüşmek dileğiyle kapımız her zaman açık. Her zaman istişarelere, görüşmelere bekliyoruz. Bizler de inşallah geliriz. Tekrar çok teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. Sağ olasınız.